Evet arkadaşlar, bugün sizlere Android Games TR'nin yeni bir oyun tanıtacağız. Oyunumuzun adı nerede bu ya? Bir dakika. Piano Tiles. Yani Türkçesi Piano Tiles. Piano Tiles. Piano. Belki sesim gelmiyordur diye bir denedim. Bunun Türkçe versiyonu olduğu için daha iyi oluyor. Mesela klasik mod 25. Bu oyunda amacımız siyah noktalara basarak bunları etkisiz hale getirmek. Evet, şimdi oynayalım, hadi bakalım. Evet, burada süreyle alakalı. Yani ben istesem bu, evet, yapalım. Ben bunu çok fazla sevmiyorum. Rekabet modunu seviyorum. Normal. Bu daha güzel bence. Evet. Niye bu kadar kastı? Her şey. Bu indirme programı sayesinde. Aslında bu program iyi oldu. Hiç yanmam böyle. Ama sıkıcı olur. Bilerek yanayım. Ya mecburen. Yansana. Yandık. Uygulama oynamamıza şey yapıyor. Mesela rekabetçi mod. Yıldırım, çift, çift akaba, sis. Aa, sis yeni gelmiş, güncellenme. Güncellenme olmuş herhalde oyunda. Evet. Oyun güncellenmiş de sis nerede hani? Bilmiyorum, yan gitsin. Yan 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 yan. Heh, yandık. Rekabetçi mesela yıldırım var. Yıldırım böyle. Şimdi göreceksiniz. Ekran kararıyor. Siz o arada o ekranı göreceksiniz. Peki tabii ki de çok hızlı olacak. Benim bu video programı kastığı için oynayamıyorum. Ya ben bu video programından bıktım arkadaşlar. Yani hep kasıyor ya. Ben bunları nasıl oyun oynayabilirim ki? Yani bu programı Android oyun videoları çekmek için yaptım da yani bu programla bir şey oynanmaz. Ben yeni bir program bulmaya çalışacağım. Mesela rekabetçi modda son bir kez yeni bir güncellemelere bakalım. 5x5. Hangisini açtık biz? Rekabetçi 5x5'e bir bakalım. Sonra altında başka bir şey vardı. 6x6 oynayalım. Ha. Bu da böyleymiş. Neyse. Yanalım. Yan, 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 yansana. Ha. Evet.